Gel kaçma. Aç ağzını bak dökülecek diyorum.
Güzel, ben de bunu istiyorum.
Cansu bak bu ilaçlar sen iyileşene kadar düzenli olarak alınmak zorunda.
Sana katılıyorum, alınsın ama ben almayayım.
Gel buraya. Ya, ben şaka yapmıyorum.
Ama ben iyileştim. Kendimi nasıl iyi hissediyorum bilemezsin Armağan bak.
Ya sana öyle geliyor. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Gir.
Hii. Aa, Aa. Haklıymışsın Armağan. Bana öyle geliyormuş, birden ağırlaştım. Ay. Ay.
Ne bu haliniz?
Gül fakat... E, neyle oynamayacaktı?
Gururumuzla.
Evet. Onunla oynama Armağan.
Affedersiniz ama çok komik görünüyorsunuz. <laughs>
Ya demek komik görünüyoruz.
Güzel soru.
Teşekkür ederim.
Mühim değil.
Hmm. Burada olduğunuza göre durumun bizimle bir ilgisi mi var?
Bu da güzel soru.
Onun adına da teşekkür ederim.
Biri şaka yapmış.
Ay, ciğerlerim sökülüyor.
İnanamıyorum. Cansu sen oradan çıkar mısın?
Ay çıkamam. Faranjit arkadaşlara bulaştırmak istemiyorum.
Ah, Cansu!
Tamam ne var? Şaka yaptım.
Hiç komik değil.
Sanırım bizden özür dilemen gerekiyor Cansu kardeş.
Güzel soru. Fakat soru değildi herhalde galiba sanırsam.
Peki tamam, özür dilerim.
Ee, özür diledi.
Yetmez.
Daha ne var?
Daha inandırıcı özür dilemeli.
Büyüttünüz ama. Sizi şakadan anlamaz mısınız?
Şimdi bu şaka mı yani?
Şaka mı yani? Şaka mı bu? Şaka mı yani?
Ha, şaka mı?
Şaka mı oluyor?
Evet şaka oluyor.
Biz de sizin elbiselerinizi kessek?
O zaman cinayet olur.
Öyleyse daha derin özür dileyecek.
Ay Armağan, başım, başım çok kötü Rüya.
Ay. Ay.
Şaka yaparken değildi ama.
Kız hasta zaten. Üstüne gitmeseniz artık.
Madem hasta nasıl şaka yapabiliyor bakayım ha?
Nasıl yapıyorsun sen?
Ya,
Ne
oluyor be?
İşte dedim size, sonunda harp çıktı.
Nereye vardım?
Harbiden birlikleri bir bölü iki biçimde yarıya bölerek ateşi geçmeye.
Dur, dur. Vaydım daha çocuk onlar, dur. Ne oluyor burada? Durun bakayım. Ne kavga ediyorsunuz? Çakın bakayım. Çakın dışarı. Heh.
Ne ya o ne?
Ay, ay.
Zeliha yenge baksana ne yapmışlar ya?
Oh oh! Heh, tamam, tamam biliyorum tamam. Ben yepyeni pijamalar dikeceğim size. Hiç merak etmeyin. Şaka yapmışlar işte. Hadi bakayım siz emminizin önüne düşün. Yukarı hadi. Kış kış. Heh.
Suyurtak, kuyruğunu topla basacağım.
Utanmıyorsunuz mu? Hı? Çok ayıp, çok ayıp. O nasıl şaka öyle?
Evet yani Cansu. Onların yanında fazla bir şey söyleyemedim ama pes yani.
Ne yapayım, bütün gün evde canım çok sıkıldı.
Canın sıkıldıysa çocukları palyaçoya çevirmen gerekmiyordu. Hı.
Hı hı. <laughs> Of sen.
<laughs> Vallahi ne yalan söyleyeyim. En çok suyurtun kuyruğunu beğendim. <laughs> Yok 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 yok. Seninki de fena değil Recep. He? Robinson Crusoe'nun pijamalarına benzemiş. <laughs> Sen de çıkar şunu üstünden bir. Tarla korkuluğu gibi durma karşımda. <laughs> Sinirimi bozuluyor. <laughs> Allah iyiliğini versin Cansu kız. Çok alem vallahi. <laughs>
İntikamımız acı olacak.
Ne intikamı be? Şaka yapmış kız. Akıllı olaydınız da tongaya basmayaydınız. Allah! Kim koydu bunu buraya?
Cansu Gül koymuş olacak herhal. Çok alem kız vallahi. Helal olsun.
Korktun mu Vahit emmi? Pek bir canıraş fırladın da.
Keşke tongaya basıp üstüne oturmayaydın emmi.
Aa, aa, gülerken tutamadım kaçtı.
Bana bak, bir daha böyle acayip şakalar yapmak yok, tamam mı? Tamam mı?
Ama bak ne güzel eğlendik Zeliha yenge.
İnsanlar senin eğlence malzemen değil ki Cansu. Herkes şaka kaldıramaz. <laughs> Ay sinirim bozuldu.
Onlar benim yerimde olsalar çoktan katil olmuşlardı.
İyi aman, alt tarafı küçük bir şaka yaptım. Bir daha yapmam dedim, söz.
Gir.
Ay, ay yine ateşim çıkıyor.
Bu senin mi acaba Cansucuğum?
Cansu.
Ee, evet Vahit amca. Kaybetmiştim. Neredeymiş?
Oğlanların odasındaki yastığın altında.
Aa, orada mı unutmuşum? Ha.
Evet, orada unutmuşsun. İyi ki üstüne oturdun da ödümü kopardı. Yoksa oyuncağını bulamayacaktın.
Cansu.
E tamam, söz vermeden önce Armağan. E, oyuncağımı getirdiğin için sağ ol Vahit amca.
Ne var canım, elime mi yapışacak?
Yapıştı.
Ay Allah. Cikletimi de üstünde mi unutmuşum?
Ben de şimdi kızları azarlıyordum Vahid'im. <laughs> Kurtulduysan e hadi bakalım.
Cansu.
İstersen bir kaşık şurup daha ver. İçerim Armağan.